Efendim, şimdi şu meşhur meşhur dedemin dedesinin dedesinin dedesi Ohara Şomba'dır. Kendisi ilk Babil kralı meşhur Hammurabi'nin en küçük kardeşidir. İşte bu yüzden ona Hamur kardeş derlerdi. Şu gördüğünüz ise büyük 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 dayımın eniştesi, orta boy eniştesi Gaflik Spali.
Gaflik Spali de kim ayol?
Aa, kim olur mu? Parayı icat eden ilk Asurlu işte.
Ne Spalisi ayol? Atıyor bu.
Yok yok atmıyor. Gaflik Sipal gerçekten akrabamız olur bizim.
Ah, ciddi misin?
Ha.
Ne ciddi misin ya? Kim ki? Kim o?
Nasıl kim o? Yani parayı icat eden ilk Asurlu pek tabii.
<laughs> Saçmalamayın ayol. Ben hayatım boyunca bulmaca çözmüş kadınım. Bir kere parayı Lidyalılar buldu. Asurlular bulsa bulsa Basur'u bulurdu. <laughs>
Aa, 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 hayır canım. Parayı benim dedem Spali buldu. Büyük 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 amcamın halası Sütlü Nuriye.
Bugün bildiğimiz birçok tatlıyı o icat etmiştir.
Ne yapalım şimdi yani? Alkışlayalım mı? Yok şombaymış, yok sütlü Nuriye'ymiş. Nedir bunlar be?
Bak Asalet, pek çaktırmıyorum ama aslında ben seni severim. Ama ne demişler, davul bile dengi dengine, değil mi yavrucuğum? Yani şimdi oğlumla evlenmenize dünyada izin veremem. Neden dersen daha bir soy ağacınız bile yok.
Soy ağacımızın olmaması soysuz olduğumuzu göstermez. Yani bizim de soy ağacımızı incelerseniz birçok asil çıkabilir. Şimdi şöyle söyleyeceğim Fevriyeciğim. Sen o ağacını al, evine git. Çünkü çok yakında benim soy ağacım oraya asılacak. Şık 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 şık.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.